Merhaba arkadaşlar. Alımcı Oto'dan gene ben. Bugün de Şahin aracımızın arka çamurluğunu seyyar çekici atacağız. Hep birlikte görmek istiyorsanız beni izlemeye devam, devam edin arkadaşlar. Evet. Telefonumuzu buraya bırakıyorum. Seyyar çekici nasıl atılır hep beraber görelim. Bam bama devam arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve link atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yaptığımız işlem seyyar çekici. Seyyar çekici nasıl atılır göreceğiz. Ve seyyar çekici sabır isteyen bir iştir. Bunun saati yok. Bazen malzeme bir günde ya da iki günde, üç günde anca bitiyor. Çünkü hasara göre bu hasar bayağı vardı. Öbür videomuzda anlatmıştık. Şu an çamurluğumuzun kabasını aldık.